Ezine'deki son röportajımı parktaki Millet Bahçesi'ndeki bu amcayla yapayım istedim. Baktım düşünceli böyle dağılmış gidiyor. Ekmeğini de almış yanına bir tane. Şöyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Niye bu kadar düşüncelisin?
Sıcakta eve nasıl gideceğim onu düşünüyorum.
E niye çıktın?
Camiden çıktım.
Öyle mi?
Evet.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Yakın mı uzak mı?
Ev mi?
He.
Şu ileriki mahallede.
İleriki mahalle dediğin
Yoldan geçtin köprüden ilerisi.
kaç kilometre yani?
Yakın be ya işte.
Yakın be ya. Her gün çıkar mısın böyle?
beş altı yüz kilometre her gün.
Her gün.
Her gün.
Tek mi yaşıyorsun hacı abi?
Yok var yenge de işe gitti yenge.
Y- Yenge sağ.
Ben sağ sağ.
Yaş kaç sizin?
Yaş yetmiş üç.
yetmiş üç. Yenge nasıl çalışıyor bu yaşta ya?
Yenge benden genç.
Düşünceli gördüm seni ben.
Ya duruşum öyle benim.
Vallahi.
<laughs>
Ya yoksa keyfim yerinde diyorsun.
Normal.
Bir dert tasa yok yani.
Yok.